Selamlar, Uğur Ertekin, Art MotoAkademi. Neyi bilmediğimizi bilmez isek eğer, gerçek anlamda neyi neye göre yaptığımızın farkında değilsek, örnek, daha sağdayım ki en arkadaki arabaya kendimi göstereyim sollamaya çıkmasın diye. Kamyonun arkasında bir kırmızı kamyon daha var. Eğer burada kalırsam o kamyonun arkasındakinin öbürünün de arkasını göremem. O yüzden biraz daha sağa gidiyorum gibi ince detaylar. Şu anda bak kamyonun önündeki beyaz araba sola sinyal veriyor. Onun önünde başka bir araba daha var. Hepsini görüyorum. Neden? Burada olduğum için. Tekerlek izine girelim. Bak ne görüyorum abi? Tekerlek izinin dışındaki görüntü bu. Tekerlek izinde görüntü bu. Ani fren yaparsa da çarpma riskiniz var. Dikkat. Şimdi kalabalık bir döner kavşak. Ben sola döneceğim. Sola sinyal vererek en sola geldim. Şu planlamaları doğru yaptığınızda sıkışmadığınızı göreceksiniz. Ya bu adamın mesela sağdan gelmesi lazım. Buyurun, buyurun. Sağdan gelse sağa döneceği için şu an sinyali kapatıp sağa sinyal verdim arkadaki araçlara. Ben sola dönmeyeceğim bilgisi ve bulunduğum konumda bunu belirtiyor. O dönüşle ilgili konumlanmaları ne araç sürücüleri, birçok motosiklet sürücüsü dahil yapmıyor. Yapmadığı zaman da başınız belaya girer. Girme olasılığı her zaman var. Konumlanma her şey, kavşak dahil. Ben düz ileri gideceğim. Bu ayrımı geçer geçmez sağ sinyal verdim ve devam ediyorum o yüzden. Boş. Sinyali kapattım. Devamında yanması sinyalimin sağda duracağım demek. Öyle bir şey yok. Ben sağdan çıkacağım. Şahin'i geçtikten sonra çıkabilirim. Sağ sinyal verdim. Araba var arkamda ve Şahin önümde çünkü. Önce konum. Sinyali kendim kapattım. Otomatiğe bırakmam. Hızımı ayarlıyorum ve vites tabii ki. Şu önümdeki araba o kamyonlar için biraz daha sola gelecek. Sol dikiz aynasında kalıyorum şu anda. Öbür kamyon o kamyonu geçiyor. Ayna kontrol güvenli. Hala öyle. O yüzden de sağa çekildi. Yardımcı oldu, kaçtım. Çünkü birazdan öndeki arabaya yaklaşıp sıkışacak. Sıkışmasını engelledim adamın. Teşekkürler. Niye sola gideyim ki? Yol geniş, üç şerit. Dip taraf yürüyor. Limit noktası açık. Yürüyor yani. Güvendeyim. Oraya yanaşmamın yok öyle bir şey. Sağdan sonra viraj sol. Arazi yapısından belli. Orada da hatta ışıklı bir araba geçti. Sivil olmayan gibiydi. Doğru takip mesafesindeyim. Biraz yaklaştım. Önce konum ve bitti. Ambulansmış o araba. Demiştim ya sivil olmayan diye, şu araba.
Takip ettiğiniz, seyrettiğiniz ve abone olduğunuz ve beğendiğiniz için teşekkür ederim. YouTube algoritmasına lütfen <laughs> katkıda bulunun ki daha çok kişiye ulaşsın bu videolar. Teşekkürler izlediğiniz için. Selamlar.